Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yeşil kart borcu ödeme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Mevcutta bir yeşil kart borcunuz varsa bunu kolaylıkla anlaşmalı kurum ve bankalardan ödeyebilirsiniz. Genellikle bunlar P T T, Ziraat Bankası gibi kurumlar oluyor. Tabi S G K ile kimin anlaşması varsa e, o şekilde ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Sadece T C kimlik numaranızla e, bir sorgulama yapıyorsunuz. Adınıza bir yeşil kart borcu çıkıyorsa direkt olarak bunu öde seçeneği kullanarak ödeyebilirsiniz. E, dediğimiz gibi burada aslında yapacağınız işlem ekrandaki adımları da takip etmek olacaktır. E, hangi şekilde borcunuzu ödeyecekseniz nakit, işte banka kartı, kredi kartı ödemenizi kolaylıkla halledebilirsiniz. Herhangi bir sınır bulunmamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.